Merhaba, Hologram TV'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda Windows işletim sisteminde klavyenizdeki numlock ışığının yanmama sorununu birlikte çözeceğiz. Genellikle Windows 10 işletim sistemlerinde ortaya çıkan bu sorun çoğu kişinin istemediği bir sıkıntı oluyor. Çünkü numlock açık olmayınca rakamlarınız çalışmıyor ve kişi herhangi bir işlem yapacağı zaman, bir numara gireceği zaman o an yazamıyor ve her bilgisayarı açtığınızda numlock kapalı geliyor. İşte bu sorunu şimdi birlikte aşmaya çalışalım. İlk önce Register ayarlarından bu işlemi bir açık mı kapalı mı bir bakıyoruz. Bunun için başlat menüsünden çalıştıra ulaşacağız veya arama bölümünden, görev çubuğundaki arama bölümünden regedit yazarak da ulaşabilirsiniz. Şimdi ilk önce çalıştırı açacağız. Çalıştır için Windows tuşu ile R tuşuna basarak açabiliyoruz veya başlat menüsünün yanındaki arama bölümüne çalıştır yazarak da bunu açabilirsiniz. Hangisi sizin kolayınıza geliyorsa onu deneyin. Çalıştırı açtıktan sonra arama kutucuğuna regedit yazıp Enter'a basıyoruz. Daha sonra buradan Hikey Users yani user diye geçiyor. Bu bölüme geliyoruz. Buradan alttaki default bölümünü açıyoruz. Default'tan kontrol paneli açıyoruz. Kontrol panelin altına doğru gelip buradaki keyboard'ı buluyoruz. Keyboard'ı bulduktan sonra sağ tarafta Initial Keyboard Indicators diye bir seçenek var. Bunu çift tıklatıyoruz. Şu an bende 214, 748, 36, 48 diye bir rakam çıktı. Bu rakam varsa bu rakamın sonundaki şu 48'i 50 yapıyorsunuz. 50 ile değiştiriyorsunuz. Ve tamam diyorsunuz. Böyle bir rakam çıkmamışsa, 0 varsa bu 0'ı 2 yapıyorsunuz ve tamama basıyorsunuz. Bu şekilde artık bilgisayarınızı kapatıp açtığınızda numlock ışığınız yanması gerekiyor. Bunun dışında farklı bir yöntem de denetim masasından yapacağız. Denetim masasından güç seçeneklerine ulaşalım. Güç seçeneklerinin altında hızlı başlatmayı aç diye bir bölüm var. Burayı Windows bizim için önermiş ama Bunu önerdiği zaman, yani bu klikli geliyor, işaretli geliyor. Böyle yaparak ön yüklemeyi daha hızlı yapıyor. Ama ön yükleme esnasında da tabii ki numlock ışığı kapalı kalıyor. Her defasında bu böyle oluyor. İşte buradaki kliği kapatarak ve değişikliği kaydederek de bu numlock ışığı kapalı olayını da önleyebiliyorsunuz. Numlock ışığınız artık açılacak. Birincisi register ayarlarından, ikincisi de denetim masasındaki güç seçeneklerindeki kapatma ayarlarından hızlı başlatmayı aç kısmının kliğini kaldırarak düzelttik. Bu şekilde numlock ışığınız artık açık gelecek, aktif gelecek. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmişseniz beğeni atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.